Anne!
Ne var? Ne oldu?
Anne! Swara! Ne oluyor? Kavya nasıl yaralandı? Odaya geldiğinden beri ağlıyor. Ona ne yaptınız hemen söyleyin.
Lakşya.
Bir dakika Swara. Bırak konuşsun. Söyle. Ne demek istiyorsan söyle.
Anne, sadece Kavya'ya ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Önce sana ne olduğunu söyle Lakshya. Bu kız sana ne yaptı da bir dakikada bütün terbiyeni unuttun sen. Bu nedir? Bugün sen gelmiş bana ona zarar vermeye çalıştığımı söylüyorsun.
Ben ne zaman sana bir şey yaptığını söyledim? Ama burada Kavya'ya zarar vermek isteyen başka insanlar var. Bunu biliyorum. Ne oldu? Karının hatasını mı örtüyorsun?
Hata onun karısında değil. Hata bende Lakshya. Hataların yüzünden seni tokatlamadığım için. Baban seni dövmeye veya azarlamaya çalıştığında ben her seferinde sana kalkan oldum. Senin yaptıkların yüzünden baban bugün bu evde yaşamak istemiyor. O her zaman prensipleri ve idealleriyle yaşamış bir adam Lakshya. Onun geleneklerimize, göreneklerimize göre inşa ettiği bu evi sen yerle bir ettin Lakshya.
Lütfen kayınvalide, yeter. Artık her şey için Lakşya'yı suçlamayı bırakın.
Bak Kavya, ben oğlumla konuşuyorum. Ben oğlumla konuşurken kimsenin araya girmesine gerek yok. Anladın mı beni?
Lakşya, bizim ona ne yaptığımızı sormadan önce asıl ona ne yaptığını sor. Eve et getirdi.
Kavya? Ee, ne fark eder? Swara da vejetaryen değil.
Bu eve gelince bıraktı, o da bırakır. Evde yasak olduğunu bilmiyordu ki. Kavya eve uyum sağlamak için elinden geleni yapıyor. Bu yüzden Kavya'ya atanan memuriyeyi geri yolladı. Kavya bu ev için çok şey yaparken siz küçücük şeyleri büyütüyorsunuz.
Bu dediğin gibi küçük bir şey değil Lakşa. Bugün Swara'nın mutfak töreni vardı. Bu evde ilk defa tatlı yapmıştı bu kız. Sonra da pahalı cam kaseme koymuştu. Senin karınsa onu düşürüp kırdı. Kırıldığında da basıp ayağını kesti. Swaram ne yaptı ki?
Kavya yengem ne diyor?
Lakşa, demin herkes bana o kadar bağırınca çok korktum. Tam oradan çıkarken de biri arkamdan beni ittirdi. Öyle yaralandım.
Bir dakika abi. Ben sana kimin ittirdiğini söyleyeyim. İzle. Ah! Keşke baştan kaydetmeye başlasaydım. Bütün yaptıklarını görürdün. Karın herkese iftira atmayı çok seviyor. Bu yüzden Swara yenge söyleyince videoya çektim.
Ne sanıyorsun sen Kavya? Sadece sen mi akıllısın? Sevgili küçük gelin. Ne yazık ki sen bu yollardan giderken ben o yolları dönüyordum, anladın mı? Yani bir an bile düşünme. Ben buradayken aileme kötü bir şey yapamazsın.
Yeter Swara. Bu nedir böyle? Ne yapıyorsunuz siz? Biri onu videoya çeker, biri benim ailem deyip durarak onu dışlar. O benim karım. Birbirimizi seviyoruz biz.
Ragini gibi zorla bu eve gelmedi o. Size bir şey yapmadı. Sen söyle anne. Neden yapıyorsunuz bunu? Siz beni hiç düşünmezken bu kadının benimle ilgilenmeye başlamasına neden kızıyorsunuz?
Ne oldu sana Lakşya? Annenle ne biçim konuşuyorsun sen?
Bir dakika. Annemle konuşuyorum ben. Az önce size kimsenin ana oğul arasına girmeye hakkı olmadığını söyledi, öyle değil mi? Ve lütfen, lütfen karışma.
Ah terbiyesiz! Ne biçim bir kızsın sen? Annenin evinde ne menem kara büyüler öğrendin de oğlumuzu aşkınla kör ettin böyle ha? Ailesine saygısını unutturmuşsun. Bir de üstüne kardeşleriyle arasını açtın. Hiç iyi yapmıyorsun bak.
Ne dedin yenge? Kavya'nın dünyada benden başka kimsesi yok. O yetim. Çocukken ailesini kaybetmiş.
Ben nereden bileyim oğlum? En azından söyleyeceklerimizi dinlesene. Daha yaptıkları bitmedi diyorum.